Kalbimde küçücük bir umut vardı. Onu da sen aldın, kutlarım seni. Gözlerimde yaşlar dinmemişti ki. Bir de sen ağlattın, kutlarım seni. Bir de sen ağlattın, kutlarım seni. Gözlerimde yaşlar dinmemişti ki. Bir de sen ağlattın, kutlarım seni. Bir de sen ağlattın, kutlarım seni. Güneş gibi doğdum birden kayboldum. Kalbimdeki aşkı yerlere vurdum. Sen ağlatmak için beni mi buldun? Yaşarken öldürdün, kutlarım seni. Yaşarken öldürdün, kutlarım seni. Sen ağlatmak için beni mi buldun? Yaşarken öldürdün, kutlarım seni. Sen ağlatmak için beni mi buldun? Yaşarken öldürdün, kutlarım seni. Yaşarken öldürdün, kutlarım seni. Şimdi mutsuzluğun zindanındayım. Uğrunda gençliğim tükendi gitti. Bana bıraktığın akşamlardayım. Yaşarken öldürdün.
Ben sana bakarım galiba. Ava gidiyorduk derim, bakarım ben sana be. Hani
Beni de çek.
Hiç konuşmuyorsun sen ya.
Avcılar her çekti mi?
Çektim. Çekiyorum boyuna.
Ee.
Gel şu kapının önüne doğru.
Gerçekten.
Ha, sen, ben çekerim de sen sonra
Gözlüğü takayım dur.
tak.
Gözlüğü ben
İyi güzel oldu la.
He?
Aç da güneşe doğru gelsen daha güzel oluyor.
Güneş gözümün şeyde de onu.
Ha, şu yanına. Az daha güneşe gel. Ha, çok güzel. İyi oldu. Çok güzel.
He?
İyi oldu diyorsun. Yarın biz, biz de elli sene sonra yine bakarız bunlara.
Nasıl bir hafta daha uzar ya, niye gidiyorum?
Vallahi hiç sorma.
Bunlardan ayrılmayacak lan bu.
Geldim geldim çimenko.
Sen görmedin mi tavşanı?
Görmez. Hemen dereden kalkmış. Zaten belli olduydu da yetişemedim. Köpek evzimeye başladı.